Araç in.
Abi.
Araç in abi.
Nasıl geri indireceğiz?
Al beni.
Da dokunmuyorum. Oo Kemal'e bak amına koyayım.
Ananı sikerim. Oğlum uzaya kadar
Bak şimdi Megazord'a gidiyorum.
Kemal yörüngeden çıktı arkadaşlar.
Öldüm.
Kötü düşen.
Bununla ne oyun oynuyoruz ya?
Kim- Kimlerle oyun oynuyoruz amına koyayım?
Artık yok.
Teşekkür ederim abi.
Bak bak patlayacak gidiyor, bak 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 ortaya bak.
Adam inmiyor ama.
Geliyor, biri daha geliyor.
O bizden bizden o. O bizden. Bin araba, araç bin araç.
Dur oğlum, bu kim lan?
Kemal buranın kesin.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Bak bak gelin gelin. Geldiniz mi?
Evet.
Geliyoruz abi.
Aşağı atsana.
Abi Randy Orton musun kanka?
Buradan da <laughs>
Oğlum onu da Lambo yapsın dur.
Yap yap.
Lan beni al, beni al. Şerif beni al. Lan Şerif beni al.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Silah gitti ama.
Kanka bir şeyler oluyor. Oğlum silahım gitti, silahımı ver.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Ver amına koyayım.
Onun
Herkes bindi.
Oha hepimiz biniyoruz lan.
Ne yapıyorsunuz lan? Deli deli hareketler yapıyorlar amına.
Götüme vuruyor orospu çocuğu kanka ya. Çıkarsın belki ama ya. Dur bakayım.
Ya ananı avradını.
Götüme sopa sokuyor şu an orospu çocuğu. altmış üç. Lan salak öyle. Arabayı birisi. Abi araba patlıyor.
Benim sopam var.
Araba patlıyor mu?
Öldüm. Destek olun.
Beyazlı kırık, beyazlı bir can.
Birini düşürdüm. Aa!
Bombalıyor amına koydum çocuğu. Kanka sen de sen de gel ama yani ben benim tek gitmemin bir önemi yok kanka.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Fatih alan geldi. Let atmıyor. Ananı sikeyim olaya bak.
Alana sen de gel ama kanka.
Ama sen de gel ama.
Haydi.
Güzel parçaymış lan bu.